Herkese merhaba. Bugün ben kendim oluşturmak istiyorum. Şu an ben bu oyunun sesini çok seviyorum. Ben kız olacağım tabii ki. Ve ben çilli insanları çok seviyorum. Bence çok hoş gözüküyor. Sivilce de bence çok hoş gözüküyor. Ardından benim gibi biraz obez olsun. Benim gibi biraz obez olsun. Uzun mu kafası biraz boynu olsun. Şu ne? Ha. Yani normal olsun. Normal bu da tamam. Ay canım kızarsın. Saçı. Saçı. Şimdi ben neyi yapıyorum? Saçın önleri benimki gibi olsun. Arkası. Arkası. Tam ben bu. Tam böyle. Ben böyleyim bence. Ben beyaz mıyım? Bence ben beyaz değilim. Ben beyaz mıyım? Şu an beyaz gözüküyorum ama vallahi ben zenci gibiyim. Bu kadar da değilim tabii. Tam böyleyim diyelim. Saçım kahverengi. Biraz daha mı koyu? Bence böyle. Işık da böyle. Tamam. Ben gülen bir insan olduğumu düşünüyorum. O ne oğlum? Hayır, dişsiz. <laughs> Hayır, alt dişim yok. Abi bu ne ya? Üf. Neyse ben mutlu olayım işte. Benim gözlerim çekik. Ya.
Biraz aynı böyle güzel. Kaşlarım var benim maşallah kaşlarım. Ama yakışmıyor bence şu an. Bu ne? İstemiyorum ben makyaj yapmam. Yaparsam maskara. Ben lensliyim şu an o yüzden. Sonay. Sonay. Tamam. So nice. Araba kullanıyorum. Manyak. Toast wood. Ha ha. Ya biraz daha hızlı ya. Merhaba kel. Kel. Keltoş babana koş. La la la. La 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 la. Evet. Çalmışlar mı? Kul hakkı diye bir şey var arkadaş. Kul hakkı diye bir şey var. Neden? Neden benim şeyimi çalıyorsunuz ya? Neden benim davulumu çalıyorsunuz? Davulumu geri ver. Kaskımı geri ver. One moment. Ya niye adamlar dans ediyor? <laughs> Tamam. Ben bilgisayarda oynuyordum. Benim en sevdiğim hangisi hiç hatırlamıyorum ki. May I take your order please? Bu nasıl peynir ya? Bence peynir tadı kötüdür. Ben şunu şuraya tekrar alayım. Biraz küçülteyim şunu ya. French fries. Yani ben kıvrımlı olsa kıvrımlı alırım. Zaten kıvrımlıyla normalin ne farkı var ki? Sasa. Bence 5 verirsin kıza. 1 mi? Bir yıldız mı? Sanırım günün toplamı olacak. Hayır. Önüme döner misin? Önüme döner misin? Heh, teşekkürler. May I take your order please? İğrenç bir şey bu ya. Manyak adam. Hiç... Aa, aslında güzel olabilir. Ranch sos mu? Ranch sos çok severim. Aynen. Turkuaz istiyorsun, anladım ben seni.
Ortasına böl kızım. Tamam. Dök. Ardından ketçap. Ketçap. Mayonez varken ketçap ne diyecekken ben buna ranch sos dökmeyi unuttum. Tamam yeter. Yeter oğlum. Ranch koymayı unuttum. Sen bir şey yaparsın ya. Sağ ol canım. Seviliyorsun. Teşekkürler. Merhaba Don. Tavuğu da çok severim. Ben tavuk insanıyım abi. Et sevmiyorum. Ben tavuğu daha çok seviyorum. Merhaba Don. Adamımsın. Merhaba Don. Hoş geldin canım. Neyse. May I take your order please? Güzel. Güzel tercihler. Beğendim. You're awesome. Okay. Here we go. Beyaz koy canım. Koy. Tamam. Şimdi ortasına getirelim. Aynen. Buradan range'imizde aynen. Tamamdır. Tekrar geliyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Aynen. Harika. Uzun Alihan. Oyun oynuyorum canım benim. Hadi. Naş naş. O sırada kıvırcık patateslerimizi şey yapıyoruz. Range, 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 range. It's time to school wake up. Çok iyi yaptım. 4, 5 yapamadım mı lan? Lan 5. Aa, özür dilerim. Görmedim abi. Görmedim. Abi nasıl sipariş verdim? Manyak kız ya. Harbi. Harbi harbi manyak.
<sighs> Şimdi ne yapıyorsun abi? Ha. Şimdi ne istiyor bu? Kaşar istiyor. Anladık. Kaşarımızı koyalım. Ham istiyor. Bunu istiyor. Kıvırcık istiyor. Tomatoes. Tomato. Orange. Tamam. Ardından kapa kızım. Şu. Tost ekmeği. Bence bu ekmek çok güzel bir ekmek. Ben bu ekmeği çok seviyorum. Yumuşacık. Şekerli bir ekmek gibi. Tavuk. Biliyorsun kızım sen bu işi. Tavuk. Bacon koyma, günah abi ya. Kıvırcık. Tamam. Ya böcek. Tamam. Kapa. Abi şu an ekranıma böcekler geliyor. Tomatoes. Ardından barbecue. Bu kadar. Sağ ol canım da daha fazla hak ediyor bence. I think. Sana gelelim bebişim. Bacon'dan kurtulamadık be. Peynir harikasın. Harika bir seçim. Ardından bacon. Ay 96. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Obez. Bir git ya. Senin bana sinirli olmaya hakkın yok. Obez. Bağırma bana. Seni görmedim. Nereden görebilirim ki? Iy, hardal. Hardal seven insan var mı gerçekten? Sen diyeceğin hiçbir şey sevmiyorsun. Sevmiyorum abi, sevmiyorum. Hardal. Yani hardal o kadar iğrenç bir tadı var ki. Cheddar peynir de aynı şekilde sevmiyorum. Çok kötü bence tadı. İyi ki tam zamanda şey yapmışım.
Çok biliyorsun. Çok biliyorsun. Tamam hadi bitti. Bu kadar da.